Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber orman çek. Bu ormanda hatta arkadaşlar önemli bir şey daha var. Yani bildiğiniz köpek sesi var. Yani çok büyük köpek var. Hatta fotoğrafı size gösteririz devamını. Şimdi arkadaşlar bu ormanda bilmediğimiz arkadaşlar, yani arkadaşlar yerleri hep zaten bildiğimiz ormanda. Şimdi bilmediğimiz ormanda video çekeceğiz. Hem de nasıl bir video biliyor musunuz?
Ah. Bizim bildiğimiz domuzcu.
Nasıl bir video? Böyle ne bileyim esrarengiz yani derinlere doğru gideceğiz. Köpeğin yanına bile yaklaşmaya çalışacağız. O zaman let's go.
Yani bu videoda ben de varım. Hadi ya.
Ay.
Arkadaşlar her zaman küfür ediyoruz, paylaşamıyoruz artık yeter.
Üzgünüz bu sefer küfür etmeyeceğiz.
Artık bu ağzımıza bat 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 yiyeceğiz artık ha. Yeter.
Yeter öz vatanımızda.
Yani abi küfür etmeyelim. Küfür etmiyoruz.
Vatansızlar gibi boynumuz bükük. Yeter öz toprağımızda. <laughs>
Arkadaşlar şimdi kameraman Batu, bu sefer hayret Batu oldu da.
Normalde olmuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar köpeğe hazır mısınız?
Şansa. 1
5.
Bakın köpeğin yanından dolanacağız gideceğiz.
Sus bana sus. Köpeğe görmeye 5 4 3
4, 3,
2 1
2 1
1,
0. Bir saniye arkadaşlar.
0. Arkadaşlar.
Aa kalk daha ya.
Arkadaşlar gözükmüyor tam ya.
Biraz yanına gidelim.
Gidelim koşun.
Hemen azıcık gidelim.
Gidelim. Arkadaşlar köpek şu an ne çok cani ama.
Arkadaşlar bak havlama sesleri geliyor. Gördünüz mü?
Baran ne yapıyorsun?
Gidiyor.
Lan oğlum Baran cesaretine bak.
İyi misin Ertuğrul?
İyiyim. Çok sıkıntılıyız ama.
Arkadaşlar bence buradan şuraya gidelim. Bence.
Baran.
Baran gel lan.
Risk yapma lan. Gel lan bak.
Ayağa kalktı, ayağa kalktı, ayağa.
Şu anda.
Arkadaşlar ama bak biz pes etmiyoruz.
Yapıyoruz.
Geçin şu. Şuradan ormana gireceğiz.
Buradan gidelim hadi. Biz bilmiyoruz buraları biz.
Bilmiyoruz mu?
Bilmiyoruz.
Ha.
Tabii şu bizim mahalle taraflarını biliyoruz da buraya ilk defa gelmiyoruz gibi.
Hayır, arkadaşlar bilmiyoruz derken yani.
Ya siz önden gidin.
Dalga geçme anlamında değil, bilmiyoruz derim. Bil.
Hadi önden siz. Ben arkadan geliyorum.
İşte geliyor.
Elimize alın. Önümüze yılan falan çıkabilir. Bakın buraları göster.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu video baya, bayağı uzun olacak.
Yani izleyin bakın.
Yani sonsuza kadar izleyebilirsiniz.
Sonsuz mu?
Aha, Batu bak bana sana dediğim şey şu. Şundan bak.
Ben Batu muyum?
Bana bak şuradaki mayı var ya
Hadi. Hadi. Artık
Evet oğlum
Baran.
gidin ya.
onu yedik lan.
Böyle başlarında durmak keyif vermiyor.
Bırak.
Arkadaşlar batıyor lan, çıkabilir yani, riske atma.
Oğlum riskli.
Ben takipçilerim için her şeyi yaparım.
Ben
Arkadaşlar 2 abonemiz var. Lütfen daha çok abone olun. Böyle video çekmek için ödevimizi yapıyoruz.
bu arada arkadaşlar izlenmelerimiz de çok düştü. Eskiden yani dalga geçmeyin ama biz yani çocuk olduğumuz için çok izlemiyoruz. 83 falandı. Şimdi 4-5'e düştü arkadaşlar. Ne yaptınız ya? Kötü videolar da çekmiyoruz ki.
Yani
Yani
sizin için ödevlerimizi yapıyoruz. Dışarı çıkıyoruz.
riskli şeyler yapıyoruz. Daha ne istiyorsunuz?
Görmediniz mi avlamaları ya?
Vallahi nerede?
Lan hani küfür etmek yok mu?
Küfür etmiyor.
Onu bırak. Baran. Hadi Baran.
Nereye gideceğiz ki yani?
Oğlum öyle. Rahat bir 20 dakika olacak video.
Dakikadan.
Arkadaşlar şimdi birimizin tuvaleti gelirse diye güvenlik önlemleri de almadık. Su falan.
Hani hiçbir şeyimiz yok bakın.
Yani.
Bir şeyimiz yok.
Şunun cebine.
Ağlayabilirsiniz yani.
Ah yüzüm.
Aha yosun.
4. dakikada izliyorsun.
Lan bunu halı saha yapabilir miyiz ya?
Hey lan bunlar çok güzel olsa yapılır.
Arkadaşlar kafalarında var bunların.
Var.
Oğlum.
Bende var.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Böyle etrafı toprakla kazak, ondan sonra atak, bunlar zaten çimleniyor.
Ya Elç ya. Engelli misiniz? Ne yapıyorsunuz? Hadi gidelim.
Engelli bu gidelim.
Önden siz gidin. Ben sizi çekeceğim.
Bunları bırakın.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani videolar çok kötü. Kameramız çok kötü. Telefonumuz iPhone falan değil.
Ya telefonla çekiyoruz. Telefonun markası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Samsung yani en düşük modeli.
Yani arkadaşlar sizin için telefon alacağız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar size özel 100 yani 100 abonede bir telefon alacağız kendimize.
Lan! Ah.
Arkadaşlar korkuyoruz.
Ya sen ne kadar bir Bana bak, böyle yapma.
Hadi artık gidelim.
Arkadaşlar bu arada yani bizim için çok fazla bir değer ama 100 abone olduğumuzda 100 abone 100 A yazan bir tane pastamayı düşünüyoruz.
Şuralara doğru gidelim bence.
Tabii 100 abone olabiliriz.
Aynen. Bizim için çok fazla bir şey.
Konfeti patlatacağız. Pum diye.
Allah'ın izniyle olacağız inşallah. Hadi bakalım.
Allah Allah ne versin.
Let's go.
Üstüne de led.
Nasip ederse tabii.
Arkadaşlar video 10. dakika.
Oğlum bak bana, sen bizi böyle yapıyorsun. Sen bizi altımıza sıçırtıyorsun ha.
Şimdi arkadaşlar 10 dakika olacak bir video. Bu part 1 part 2 de gelecek. Hemen çok yakın zamanda gelecek. Hadi Baran hızlı.
Ne yapıyorsun?
Hadi Baran. Uf. Erdoş nerelere gidiyor Erdoş?
Baran'ın gittiği yerdeyiz ha şu an, dikkatli yürüyün.
Yani.
Arkadaşlar 10 dakika olacak bu video, kusura bakmayın. Birazcık erken olacak. Part 2'yi bugün çekmeyeceğiz. Part 2 yarın. Hiç like istemiyoruz. Kendinize bak. Kendinize iyi bakın diyoruz. Biz öyle bir saniye elim çıktı. Biz öyle like çocuklar değil.
Kameraman. Ya biz sana bir şey diyelim. Sana elma diyelim mi?
Hı?
Yanlış anlama da.
Niye?
Çünkü elma diyeyim çünkü aklımdan çok elma geçiyor. Elma. Mesela ya yoksa kameraman değil mi? Kameraman. Şu an arkadaşlar fark ettiyseniz Baran şuraya kadar gitmişti yani çimenlerin oraya kadar. Çimenler de şu an orada gözüküyor yani biraz şu an riskteyiz.
Ya götürmez.
Riskteyiz şu an arkadaşlar. Yani çok
Arkadaşlar beleş limon.
çok sıkıntılıyız.
Ben aldım. Hakkını helal et emmi.
Emme mi? Öldüren burada.
Ne?
Bacağını kesip öldür.
Arkadaşlar şöyle gösterelim.
Öldür.
Sara çok güzel bir limon.
Bacağını kesip. Hani motor var ya burada.
Hemen biz de bir adet alıyoruz.
Kestebiliyor.
Mesela.
Onunla kesti böyle ayrıldı.
Yani motor var yani böyle sürüyor.
Hadi lan devam edin.
Onunla.
Devam edin.
Ya ben risk atmak istemiyorum. O yüzden buradan gitsem şimdi önüme çıkar.
Arkadaşlar sizin için gitmek istiyorum ben.
Ya bak bu video çok durduk. Bu video rahat 15-20 dakika olacak. Zaten 8. dakikadayız.
Bu benim oğlum limonum.
Arkadaşlar vallahi
Şura açık yer.
çok fazla köpek sesi gelmiyor. Bu seferki video. Ama arkadaşlar
Yaklaşmamışız hiç ha. İyi ki bana uymamışız değil mi?
hadi devam.
Anam sen nereye gidiyorsun?
Buradayız.
Baran biz sana uyarsak var ya.
Açık hava alıyoruz lan.
Aynen arkadaşlar. Şimdi biraz da tedirginiz ama böyle biz şu an yani hava atıyor gibi sanmayın. Şu an yani arkadaşlar beni gaza getirdi. Şu gaza getirdi beni.
<laughs> Gazcı.
Bu gazcı beni ikimizi de gaza getirdi. Çek elini.
Arkadaşlar normalde ben buraya gelmeyecektim. Arkadaşlarım istedi, ben de kırmadım geldim.
Daha doğrusu arkadaşlar lavabosu geldi.
Hemen hadi.
O yüzden.
He yani.
Alo.
Lava deyince siz anlarsınız yani.
No.
Fark ettiniz mi abi bir şeyi?
Ne?
Sanki burada daha açık orada. Ha?
Ne? Niye?
Niye?
Hmm.
Oğlum belki buraya çim açtı.
Bence biz bu taraflara doğru gidelim.
Çekme beni, çekme beni.
Ev burada. Ha kimin evi ora? Umutgil'in evi.
Hayır ya, burayı tanımıyoruz, mal mısın sen?
Lan Umutgil'in evine çok benziyor lan.
Burayı tanımıyoruz arkadaşlar. Hello. Bizim tanıdığın.
Aa aynen aynen. Umut Gül'ün tam aynısı ama camlar farklı ya.
Yani.
Arkadaşlar şuradan gideceğiz.
Camlar farklı olmasaydı.
Önden siz buyurun.
Ay.
Ben kameramanım, sizi çekeceğim. 9. dakikaya giriyoruz.
Biz size dediğimiz gibi arkadaşlar çok riskteyiz.
Arkadaşlar buraya bizden önce başkaları da gelmiş. Bakın kanıt.
Aynen ateş yakmışlar.
Kanıt.
Hadi.
Hatırlıyorsunuz mu burada Ali Ateş diye bir tane adam burada sigara yemişti.
Burada mı yapmışlar bunu?
Anne.
Tamam.
Emim olur.
Hani arkadaşlar çıldırmış bunlar, yarın çıkar.
Lan buralan nereye gidiyoruz biz?
Nere?
Vay be, ben bilmiyorum lan burada çektiklerini. Sen nereden biliyorsun?
Hayır Ali Ateş değil lan. Diyen orası.
Ha? Ha.
Hadi ne oğlum.
Burada mı çekiyor?
Oğlum bak, aha bak şurada böyle yattı.
Ay.
Sigara yapıyordu ya.
Evet.
Hadi. Video.
Arkadaşlar bu arada bir yandan da korkuyor.
Arkadaşlar güneş geliyor. 200 arkadaşlar.
Güneş batmak üzere, karanlıkla bile burada kalabiliriz ama %100 gidiyoruz.
Abarttın ya, ben 5'i geçemem. Saat kaç ki? 4.30. Abarttın. Ne? 4.30'dan tamam 5.30'da gidelim mi? Ben de 7.30 gibi gider.
Arkadaşlar hadi gidelim.
Önden biz gidiyoruz ya.
Oğlum bence şu tarafa doğru gidelim bak.
Oğlum siz delirdiniz mi?
Ben buraya kadar geldim.
Niye?
Lan Batu köpek böyle dolanmayacağız mı?
Ya köpeğin arkasından çıkart yok biz değil mi?
Hayır. O kadar da risk atmam ha.
Ya biz bu tarafa gidelim.
Ne kadar risk atıyor ya bu.
Niye arkadaşlar? Çünkü burada köpek var, yaşımız
Arkadaşlar bunların köpeği olmuyor. Benim var ya. O yüzden ben köpeklerden çok korkmuyorum. Yani böyle gözleri kırmızı olmayanlar hariç.
Gözleri kırmızı olan da ne oluyor ki?
Oğlum kırmızı olamaz.
kuduz olur.
Lan ne küfür ediyorsun? Ben bir insan. Arkadaşlar bir dakika.
Aha bak lan. Bak burada bir şeyler yapmışlar.
Arkadaşlar bu
Lan yoksa? Lan bura bizim eve çıkıyor. Lan bizi nereye getirdiniz?
gidek bakalım, gidek. Hem burası de çıkmıyor.
Çıkıyor. Yok. Aa, ya benim akıl gitti abi.
Oğlum sizin de şu orada bir tane orman var, oradan çıkıyor. Arkadaşlar lütfen ormanlarımızı yakmayalım. Ormanlarımız kül oluyor. Vallahi şuna bakın ya. Ya vallahi rezalet ya. Şuraya da taşları koymuşlar.
Arkadaşlar size yangın orman demişken arkadaşlar Batu bir bak çeksene bana. Arkadaşlar ben size yalan atmıyorum. Bu arada çok yalancı gibi oluyor ama benim bu arada 18 22-21 yaşlarında bir tane kuzenim var, tamam mı arkadaşlar? Yani yanlış anlamayın ama küle işemiş arkadaşlar, küfür ede ede. Bunu gece 3'te 4 yani yanlış değilsem cinnet çarpmış kafası falan hala şey yanık böyle ne bileyim içine doğru gidilmiş.
Adını söyleyemiyoruz maalesef.
Maalesef şimdi.
Boş ver, video sonunda söyleriz Baran. Arkadaşlar bu da bizim bir yıllık dostumuz. Yani yeni geldi.
Yeni geldi ama bir yıllık dostumuz gibi.
Yeni geldi de.
Ya eski mahallede, eskiden ben mahallede oturuyorduk. Biz taşındık, Antalya'ya gittik.
Gel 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 gel.
Ertuğrul bir saniye lan. Ya şuraya bak.
Oğlum burada ormanı şey yapıyorlar lan. Bak suluyorlar ormanı. O değil mi oğlum?
Hadi. Hı.
Kuyu var.
Hı.
Bildiğin kuyu. Su kuyusu.
Onu doğru lan.
Oğlum bak içine düşme lan vallahi.
Neler keşfediyor lan biz. Bir kuyu kapatmışlar, kuyu buradan gelin.
Yok kapatmışlar.
Şimdi buradan gideceğiz.
Şura ne? Boru ne? Boru.
Ana, aa düşüyordum arkadaşlar. Bir geçmiş olsun yatarsınız.
Oğlum bekle. Ben şuraya gittim.
Param yesene. Bir şey diyeceğim.
Haydin.
Arkadaşlar şuradan şöyle gittiğimizde arkadaşımızın evi.
Arkadaşlar biz burayı nereden biliyoruz oğlum?
Oğlum o değildi. Biz yanlış geldik. Allah.
Arkadaşlar şurada kadın var. Görüyorsunuz. Sen göremezsiniz.
Gördü gördü gördü.
Arkadaşlar gördü arkadaşlar.
Ne gidiyoruz lan orada diyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ya buranın. Oh. Deliler Mahallesi mi ne ya?
Bir şey mi?
Hı?
Lan ben çek.
Ama baba sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada bir şey diye bir duyuru yapacağım. Babam şu an yani şu evde oturuyor yani orası kuzenimgilin evi. Yanlış anlamayın yani ben orada oturmuyorum. Şu ormanlıkta oturuyorum. Gece ha. Ya 6.30'da gideceğim ben. Ha yani lambalar yanacak da ben biraz tırsarım yani. Doğru canım.
buradan bu tarafa doğru gideceğiz.
Aynen.
Sinir patlatak.
Arkadaş biz yanlış gelmişiz.
Kaybol.
Görmüyor musun şu kuzenimgilin evi?
Hı? Ora güzelim değil. Oğlum biz kaybolduk. Gerçi kaybolduk.
Oğlum baksana şu kapıya. Kuzenimgilin evi. Gideceğimiz yer şurada değil miydi?
He. Oğlum biz ormanlığa geldik ki köpeğin yanına gitmeye gelmedik.
Sen mal mısın Baran?
Tam o zaman dolanarak şuraya gidelim.
Batu sen bizi hep yanlış yerlere getirmişsin.
Arkadaşlar sizin için ağaca çıkar mısın Ertuğrul?
Lan ben de
Ağaca çıkar mısın?
Alacağım.
Aynen bir alo.
Okey.
Ben çıkarım, ben çıkarım.
Tamam çık.
Ben çıkarım arkadaşlar.
İlk çıkan kazansın.
Arkadaşlar Ertuğrul çıkıyor sanırım. Bir bakalım.
Değil mi?
Ya orası ağaç değil lan.
Araç lan.
Ben çıktım. Bak.
Hadi. Hadi gelin. Tamam, sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar mıydı?
Daha buradan dolanacağız ya.
Yani bizim mahalleyi arıyoruz şu anda. Mahalle çıkana kadar buradayız.
Yani biraz
Lan biz nereye?
İstiyorsa kameraman ben olayım.
yok.
Aynen ya, biraz da başka bir şey olsun.
Sen ol.
Alayım mı?
Tamam, yeni kameramız.
Kameranın.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Israr. Yani işi ısrarları bende.
Kameraman.
Bir de sizin bir ağaca çıkalım.
Batu 6x deme. 6x deme. Ha tamam.
Benim şu ağaca çıkalım. Şöyle bak.
Arkadaşlar çok yanlış yerlere gelmişiz ya.
Her türlü şey olmuyor.
Batuş çıkıyor ama yani biraz da
Al sana aç.
al. Baran daha riskli ağaca çıktı.
Ora. Var mı riskli?
Tabi oğlum, görmüyor musun dikenli mikenli?
Yani ben de buraya çıkalım.
Eğil eğil eğil. Kaç amına koyayım kaç. Kaç kaç.
Birileri geliyor, birileri geliyor.
Lan çeksene video çek.
Oğlum birileri geliyor. Salak mısınız?
Lan ters çevir. Lan çevir şöyle.
Hı? Lan mandalina var. Lan oğlum sen niye küfür ediyorsun?
Pardon. <laughs>
2 saattir. Batu mandalina var. 3 tane.
Ha, al aç.
Tam da 3 tane ha.
Ha o zaman 3 mü? Hadi al.
Onlar ne çekiyor?
Lan video çeksene.
Herkes sen buraları çekiyorsun ya.
Ne?
Oğlum siz de önüne gitmiyoruz ki.
Böyle tutacaksın. Bak. Böyle tutacaksın.
Ben
Hı tamam.
Ya senin gibi kameramanı.
kendimkini aldım.
Arkadaşlar birer tane mandalina alacağız da mandalina yok.
Ben aldım emdiğimi.
Var ki lan daha.
<laughs> Bakın mandalina bu çocuk <laughs> adı arkadaşlar. <laughs>
Lan daha lan. Daha oğlum görmüyor musun? Kamera mı görüyor?
Çık. Ben hep kendimi aldım. Hadi gidelim.
Çık bakayım. Ben de kendime bir tane alacağım. Ben şunu alabilir miyim lan?
Allah bilmem. O zaman. Zor.
Tutsana 2 dakika kamerayı. Bir dakika. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Şöyle şöyle şöyle.
Ters taklatma.
Daha doğrusu arkadaşlar ben şöyle yapayım da. Şöyle.
Batuhan'la mandalina keyif yapıyor.
Ertuğ yapma bak. Ben alırım onu.
Çık çık aldım.
Bak bir yerine kıracak.
Ne oldu?
Bak havaya atıyor bunu. Bak ağzıma geliyor.
Ertuğ o mandalina ben de alırdım.
Bak bak Baran.
Oğlum ben...
Benim mandalina.
Kamera.
Pinto, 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 pinto.
Kameraman. Bak bak.
Ne var?
Sen.
Ne var? Baba ne var? Ne var? Olmadı.
Olmadı arkadaşlar. Ama olacak inanıyoruz.
Ertuğ şu anda bir şeyler. Ha.
Aldım aldım.
Lan bak bir tane aldı.
Geldiniz.
Evet arkadaşlar. Ertuğ ne yapıyorsun orada? Hani bu ağacın büyüklüğüne bir bakar mısınız? Ertuğ
Arkadaşlar şu mandalinanın tatlılığına bakar mısınız?
alır mısın?
Miniklik, miniklik tatlılık. Aşırı.
Oğlum. Oğlum iki dakika. Kameralıktan çıkalım. Dur bir dakika. Bura olmaz. Bir tane normal ağaç yok mu? Şunu şuraya koyak. Arkadaşlar geldik. Şimdi mandalina tadını çıkartıyoruz. Helal edin. İnşallah zehir yoktur. Güzel mi abi?
Arkadaşlar bakın. İlaçlama falan şeyi var.
Bilersen değil lan, sulama o. Bu var ya iki kere, ben bir kere ettim küfür, bu iki kere etti. Hani orada ananın dedim ya.
Arkadaşlar rahatsız olmayın diye şimdi videoyu durduruyoruz. Geri geri açıyoruz.
Bir dakika lan, ben daha yemedim. Kim bitirdi?